Kilyos sezonu hazırlanıyor. Önümüzdeki cumartesinden itibaren sezon başlangıcı yapılacaktır. Tüm mekanlar hazırlıklarını yapıyor. Bizde de bu sene aktiviteler olarak Kilyos'a katacağımız çok değerler var. Belli partilerimiz var. Bizim konseptimiz tamamen aile konsepti ama bunun arasında aileleri eğlendirmek için de salsa partilerimiz var. Bir iki tane küçük kendi içimizde festivalimiz var. Bu arada e, Sarıyer Belediyesi ile ortak yaptığımız Kumda Sanat Şenliğimiz var. Bunun yanında Türkiye Şampiyonası Kitesurf'se Tırmata'da yapılacak bu sene. Biz genelde bunu esnaf arkadaşlarımızla sürekli yapıyoruz. Ee, onun dışında emniyet, jandarma, kaymakamlık, belediye ile bu toplantılarımız her sene düzenli şekilde yapılmakta. Bölgenin nasıl cazibe haline gelişini sağlamak için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.